Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modsuz Survival'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu video 20 dakika oldu. Normalde 15 dakika çekecektik de. Yani biraz daha uzun çekelim dedim. Bu arada ben 64 tane falan kömür çizdim ve arkadaşımla oynuyorum. Şimdi arkadaşım yukarıda da onun sesini vermemi istemedi. O yüzden onun sesini kapattım. Yani öyle olacak. Bir de zaten montajlamak çok uzun sürdüğü için onun sesine girmesi zor olurdu. Burada <laughs> yüksek sesle dinlemeniz lazım. Çünkü çok uzak duruyorum. Sonrasında videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü 4 abonem var ve uzamak, yani büyümek istiyorum abonelerimi. Bu arada yorum atanların kanallarına abone oluyorum. Ve arkadaş yazanlara da kalp atıyorum. Bu iki sözcüğü <laughs> açıklamaları da koyarım bu arada. Ya da koymayabilirim. Ama bir tanesini koyacağım da. Bu arada sesim nasıl geliyor onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara açık olacak. Çünkü her zamanki gibi. Sonrasında bugün bir şey villa yapacağız ya da malikane yapacağız. Sonrasında malikane yaptıktan sonra herhalde arkadaşım bir sonraki yerde arkadaşım gelemeyecek. O yüzden bir yalnız çekelim. Bu arada ben açlıktan öleceğim. O yüzden bir tane şey alayım. Bu arada yani biliyorsunuz şey böyle hayatta kalmada oynamıyorum ben. Bazen hile de yapacağım yani. Hile yapabilirim, sorun yok. Dur bence yani. Ama bu seriyi seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sevmiyorsanız da bana öneriler vermeyi unutmayın. <laughs> Burada gecenin şu an 9'u falan, o yüzden umarım abone olmuşsunuzdur. Çok uğraşıyorum çünkü. Zaten tam 3 aydır video gelmezse sebep uğraşmam da her gün uğraştım uğraştım. Hadi al. Ha, tamam. Burada ben kendim konuşacağımı söylemiştim de yine söyleyeyim. Evet, malikane yapacağız. Buraya mı yapalım malikane? Tamam, buraya yapabiliriz. Ama ben bir dakika, ben biraz daha odun falan toplasam ne yapsam bilemedim. Vallahi şöyle gidelim. Burada mağara var.
Işınlanayım bir dakika arkadaşıma, daha sonra şey yaparım. Bu arada arkadaşımın ismi de Nisan. Steve olarak görünebilir ama onun etiketi Steve çünkü benim yan hesabımı kullanıyor. Sorunu bir orada sesi tamamen açık izlemeniz lazım. Çünkü benim ses az geliyor, bozuk herhalde. O yüzden sesi az olduğu için şey yapmanız lazım. <laughs> Bir orada ya video çekerken babam YouTuber mı oldun diye var. Oradan gelecek vallahi sesler. Çünkü daha önce kanalda abone, yani video çekmiştim ama abone gelmediği için bırakacaktım. Bu arada bu odayı yapmaya karar verdim. Biz bayağı genişletiriz bu odayı. Bu arada ben yaratıcıdan yapacağım evi. O yüzden gündüz yapalım. Neden gündüz yaptım? Ben gündüz değil miyim? <laughs> Anlamadım. Sonrasında işte. Arkadaşlar bu arada ekran dondu biliyorum. Yani hareket etmiyor görünebilir ama ekran dondu. Ne oluyor ya? Hah be. Ne oldu, ekran dondu. <laughs> Bu arada arkadaşımın kıyafeti nasıldır? Şöyle evi şuraya yaparız. Bu arada düzleştireceğiz falan da burayı. Ada bizim olsun. Böyle dükkan kurarız da onları daha sonra yaparız. Bu arada videoyu çektikten sonra ben bunu video için kullanmıyorum. Sadece bunu arkadaşımla oynamak için kullandığım bir survival. Yani eski survival'la aynı ama arkadaşımla birlikte oynadığım bir survival olacak. Ta. Şimdi şöyle simetrik ayarlayalım. Çünkü ben simetrik olmazsa aklımı kaçırırım yine. Ne yapıyorum ya? Yanlış koydum. Sonrasında ev yapacağız işte bu bölüm. Bu arada sesim nasıl geliyor? Bu arada montajlamak çok uzun sürdüğü için bazı yerlere şey yaparken hızlandırma verebilirim. Hızlandırma verip arkadan bir şarkı açabilirim. Ev yaparken öyle yapacağım muhtemelen. Bu arada ben yaratıcılık modundan yapacağım. Yani şimdilik kırıyorum da daha sonra yaratıcılık moduna geçerim diye düşünüyorum. Hop şöyle şuraları dolduralım. Bu arada arkadaşım da bütün video boyunca herhalde burayı düzleştiririz falan. Videodan sonrasında da buraya dükkan mükkan kuracağım. Sonra videoyu yine geçeriz de. Ben okula falan gittiğim için, ilkokulda olduğum için yine de video çekmeye uğraşıyorum. Umarım abone olup like atmışsınızdır. Videolarıma çok uğraşıyorum. Bazen ben küçük olduğum için babam bazen istemeyebiliyor bile ama ben de yapmaya çalışıyorum. Bu arada yine söylüyorum, sesi en yüksekte dinleyin çünkü ses bozukluğu var. Yani Sonrasında <laughs> bu arada montajlamak o kadar uzun sürdü ki ben şuraları şöyle kapatacağım bu arada, çünkü ben böyle şuraların görünmesini sevmiyorum. Altta toprak görünmesini, şuraları da kıralım. Evin olduğu yeri bu arada hızlandırmaya geçeceğimi yine söylüyorum. Bu arada bazı şeyler böyle 2-3 kere söylüyorum çünkü ben videoyu yaptıktan sonra ses kaydını alıyorum. O yüzden bazen ne diyeceğimi bilemeyebiliyorum. Ama yani bilgisayarımdan falan çekemiyorum. Aha, aldım seninkini. Arkadaşımla da konuşuyorum bazen ama arkadaşımla ilgili çok konuşmayacağım çünkü o onun gelmesini istemiyor. Şöyle şuraları da dolduralım. Bu arada yeraltı üssü falan da yapmayı düşünüyoruz. Onları da yaparız ama videonun dışında yapacağız. Çünkü video çok uzun sürer. Bu video bile 20 dakika, yani normal böyle süre. Çok şey olan YouTuber'lar bile şey yapıyor da umarım abone olup like atarsınız çünkü biliyorsunuz ki kanalımız 4 abone ve 4 abone çok az, abone atmayı unutmayın. Bu arada 3 aydır bir şey yapmıyorum abone olmadığınız yüzünden. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bütün yorumlar kalpleniyor ve yorum atanların kanalları da beğeniliyor. Yani kanalınızı beğenmek, kanalınızın seviyesini yükseltmek için yorum atabilirsiniz. Çünkü bütün yorumların şeyine girip yorumlardaki kişilerin hem kalpliyor hem de sonrasında şey yapıyorum. O kanallarına abone oluyorum. Şimdi ben yaratıcı moda geçince hızlandırmayı alacağım ve orayı sessizde yapacağım. O yüzden videonun bayağısı sessizde olacak. Öyle olacak yani. Çünkü öyle yaparsam konuşacak bir şey bulamayacağım. Arkadaşım da sesini vermek istemediği için aslında ben arkadaşımın sesini verip sohbetlerini dinletebilirdim ama o da kaç tane toplamışsın? 26 tane. O yüzden işte doğru biraz, o yüzden hızlandırmaya geçeceğim yani. Şimdi <laughs> ay delireceğim valla. Şuraları şöyle görünüyor da. Bu ne zaman yapalım? Evi büyük yapmak istiyorum. Bu arada ekran süresi geldi. Tüm uygulamalar için. Ha, bu arada arkadaşlar şeyi unuttum. Bir 5 dakika sonrasında videoya bir kapanma olacak. Ondan sonrasında gelecek biraz sonrasında ama yine de yani ben orayı sileceğim herhalde de yine de orayı Yani <laughs> orada da bir şey olabilir yani. Birazdan kapanacak 5 dakika sonra. 5 dakika sonra video bitmeyecek ama. Yanlış koymuşum yine. Öf öf öf. Sonra montajladığım için de aynı sözleri söylemek için not tutuyorum yanımda. Burada iki tane baltam falan var. Onunla ev yaptık. Malikane. Çok garip. Malikane değil de şey işte. İşte neydi onun adı? Villa villa. Villada oturuyorum. Villa yapalım. Ben de hep villa falan yaparım. Bu arada bir tane ben şey yaptım. Dünya açmıştım. O kadar büyük bir malikane yapmıştım ki her yerden 20'ye 20'lik, 20'de 20'de 20, o kadar büyüktü ki. İnanılmaz büyüktü. Heh, düzgün yapmışım. Simetrik yapmak da ne zormuş. Şöyle topraklarla burayı yaparak geçeceğim diye düşünüyorum ben bu videoyu daha çok. Çünkü ben bu arazi bizim olacak. Sonra video dışı da bir şey yapabilirim. Böyle de olmaz ki ya, ben yaratıcılığa geçeyim birazdan. Vallahi çünkü böyle giderse 30 saatte yaparız biz bu evi. <laughs> 30 saat. Şaka yapıyorum ya, video 10 dakika sonra bitecek zaten. Videonun zamanını tutmak 20 dakika çok fazla oldu. Şey yapıyorum, o yüzden hızlandırmaya da geçireceğim zaten videonun yarısını. Bu arada biz de çok sıkıcı olmaya başladı. Arkadaşım böyle şey yapmayı çok seviyor çünkü evler yapmayı. O yüzden ben böyle yapıyorum. Normalde ben böyle şey yapmayı severim. Buradan bütün her yerleri yapacak arkadaşım şimdi. İçime içime girdim doğa. 2, 2, tam doğru. 2, 2, tamam. 3, 3, ne yaptım be? He, şimdi arkadaşlar yaratıcı alacağım. Ne yaptım unutmuşum. Şimdi arkadaşıma bir şeyler vereceğim. Evet. Sonrasında da ev yaparım herhalde. Hayır, yok, ev yapmayacağım, doğru. Yaratıcı alınca hemen şey yapacağım. Arkadaşıma odun verdim çünkü yoksa o... Ay odun diyorum. Çim blok verdim. Yoksa 30 saat sürecekti. Biz videonun dışında da geliştireceğiz biz bayağı burayı. Evet, böyle odun olursa oh bittik biz. 30 saatte biraz yapabiliriz ki böyle. Ben yaratıcıya geçeyim birazdan. Önce eşyalarımızı yapalım da. Bu arada videonun önünde biz bayağı bir maden topladık. Maden yok. Onu topladık. Arkadaşımdan isterim şimdi herhalde.
Buraya verir de yine yaratıcıdan yapsam daha kolay olacak herhalde de. Nerede bilemiyorum ya. Ver hadi odunları. Bak kendisi alıyor. Üf. Oğlum atsana ya. <laughs> Ogli. Şaka şaka. Bu aralar çok Ferit etkisi. Ogli aklına. Bu arada modlu çekeceğimi bildirmiştim hatırlıyorsanız. Ama çekemeyeceğim çünkü beta 001 sürümündeymiş. Ve benim öyle bir sürümüm yok. Ama değiştirme biliyorsunuz öyle. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yakın zamanda Java alacağım. Onunla çekebilecek miyim bilmiyorum ama 1.18 falan çekerim belki. Bu arada hatırlıyorsanız oy çok uzun oldu. Hani aboneler şeyi yapıyorum ben bazı yerlerden ya. Abonelerime şey. Muhtemelen 20K'da falan da hardcore çekmeyi düşünüyorum. Tabi Java alırsam tabi yani. Almazsam da yine yapacağım bir şekilde de. Ben yine de şimdiden haberini vermiş olayım çünkü oraya yazmayacağım. Oh bravo. Aşağı düşürdüm denizi yani. Şimdi of.